Herkese selam arkadaşlar. <laughs> Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, bugün açılışı kahvemi yaparken çekiyorum. Ee, saat şu an tam bilmiyorum ama bir buçuk olması lazım. Ay bu kahve az mı oldu? Bardak büyük çünkü. Ve ben az önce Zeyt Mirza'yı uyuttum ve kendime hemen kahvemi hazırlıyorum. Çünkü bugün daha içmedim ve aşırı derecede canım istiyor. Bu arada makinenin parçalarını, yani şu şeylerini şeye attığım için makineye şöyle kahve kendim yapıyorum. Aslında bu bardağa makine kahvesi giderdi valla. Daha güzel olurdu. Ama yıkanıyor. Şöyle göstereyim. Ee, daha kahvaltı da yapmadım çünkü Akif yatıyor. Ay çok koydum. Akif yatıyor. Ee, geç uyudu. O yüzden ben dayanamayacağım. Kendime ekmek arası yaptım. Ve tabii ki de kahvemi yapıyorum. Ekmek aramı da göstereyim. Bakın şöyle hazırladım. Ee, şu an pek iç açıcı durmayabilir ama tadı güzel oluyor. Peynir, labne peyniri, mayonez ve şey domates. Bunu şimdi yiyeceğim. Kendi ekmeğim bitmiş. Bu normalde Zeyt Mirza, Zeyt Mirza'ya aldığım ekmek. Ama daha markete sonra gitmemiz lazım. Çünkü bugün günlerden cumartesi ve birkaç eksiğimiz var. Ama zaten bugün dışarı çıkacağız. O yüzden sorun yok. Ne oldu? Bakın kim uyanmış. Kim uyanmış? Daha beş dakika önce uyandı benim yavru kuşum. Değil mi? Zeyt Mirza bir şey söyleyeyim mi? Sen uyurken ben biraz bakım yaptım. Ondan sonra kahvaltı yaptım. Ay bu çocuğu taşıyınca nefes nefese kalıyorum. Oh. Şimdi ondan sonra da anne senin uyanmanı bekledi Zeyt Mirza. Şimdi dışarı gideceğiz, tamam mı? Baba hala uyuyor ya. Bu nasıl bir uykuymuş böyle? Senden çok uyuyor değil mi? Bu arada bakın Zeyt Mirza'yla şey giyindik. Aynı giyindik. Ay dur böyle gözükmüyor. Kusura bakmayın kızlar. Şu an parmağım çok kötü. Önünü kapattım. Ama ikimizin taytı da böyle. Değil mi oğlum? Biz senden partnerlik olduk Zeyt Mirza. Anneciğim senin yüzünde yine bunlar neden çıkmış ya? Arkadaşlar Zeyt Mirza'nın yanağında böyle pütür pütür noktalar çıkmış yine. Uzun zamandır çıkmıyordu. Bebekliğinde en çok vardı yani çok küçükken. Şimdi tekrar var, bakar mısınız? Aa gözüküyor bakın. Sizin bebişlerde de oluyor mu? Anneciğim niye şimdi durduk yere öyle oldu sence?
Ama normal değil mi? Bebekken de oluyordu. Zeyt. Gidelim mi dışarıya? He? Bak planımızı anlatalım mı teyzelere? Teyzeleri öncelikle biz şeye gidiyoruz. Annem dedi ki postaneye gidiyormuşuz. Değil mi? Evet. Zeyd Mirza'yla paket almaya gideceğiz. Sonra markete gideceğiz ve Bipa'ya. Sonra da eve. Sonra akşama da babaanneye gideriz inşallah baban uyanırsa. Tamam mı oğlum? <laughs> Tamam mı? Hadi şimdilik kapatalım o zaman. Canlar biz şimdi çıktık. <laughs> Zeyd Mirza yine dişlerini kaşıyor. Ben şöyle hemen yeni aldım taytımı giydim. Kazağımı geçirdim ve şu şişme montu giydim. Çünkü şey o kalın kolcuğumu giyesim yoktu. Şimdi dediğim gibi postaneye gidiyoruz. Yani postanede değil de bir paket shop. Oradan e, saatlerimi alacağım. Ondan sonra markete gideceğim ve Bipa'ya. Dedim zaten Akif de hala uyuyor. Ama biz onu tabii ki de bekleyemeyiz değil mi? Oğluşum güneş gitmeden biraz e, güneş alsın. Çünkü ihtiyacı var. Günlerdir yine çıkmadı. Biraz böyle yürüyüş yapalım. Gerçekten yani insan hamlanıyor yürüyüş yapmadıkça. Ve bazen, aslında bazen değil, bir kere yorum almıştım. Neden arabayla gitmiyorsun, çocuğu oradan oraya e, götürüyorsun, hani zorlanıyorsun gibi herhalde bir yorum gelmişti. Tam hatırlamıyorum ama arkadaşlar gideceğim yerler hep zaten evimin altında. Çünkü ben çok e, sentral bir yerde kalıyorum ve bütün <laughs> marketler dibimde. O yüzden tabii ki de arabasız gidiyorum doğal olarak. Şimdi gideceğim paket shop mesela yürüyerek altı dakika. O yüzden yani ne gerek var? Bir de hava alarak gidiyoruz. O yüzden böyle bunu da buradan belirtmek istedim. Hani uzak bir yol olsa neyse ama Viyana'nın içindeyiz. O yüzden arabaya hiç gerek yok. Bu arada Akif de hiç kullanmıyor zaten arabayı. Tek böyle annelere gidince, kayınvalidemlere o zaman kullanıyoruz veya uzak yere gidince veya Salzburg'a. Ama onun dışında dediğim gibi her şey evimizin dibinde. Değil mi anneciğim? Hadi gidelim o zaman. Yerim ben seni. Şu meraklıya bakar mısınız? <laughs> Ay, sürekli e, bir yerlere bakıyor. Ama her bebek böyle Kinderwagen içinde hep bakıyorlar etrafa. Bu arada hava aşırı güzel ya. Hiç üşümüyorum böyle. İyi ki e, Winterjackemi yani kış kolcuğumu giymemişim. Evet, nerede kalmıştık? Hava gerçekten mis gibi. Çok güzel. Şimdi iki dakikaya paketimi alacağım yere gidiyoruz. İlk defa paketim oraya gitti. Biraz tuhaf. Şimdi gidip alacağım. Değil mi oğluşum?
Biz şimdi oluşumla Hofer'e geldik. Bu Hofer o paketimi aldığım yerdeydi. Yani ilk defa girdim ama bayağı büyük bir yer. <laughs> Zeyt hala etrafa bakıyor. Tatlı patates alacağım oğluma. Çünkü oğlum haftalardır yemiyor. Yani haftalar <laughs> dediysem bir hafta. Ve tatlı patatesi çok seviyor. Ama bu biraz kötü olmuş. Her gittiğimde şey olmuyordu. Aa, bu çok güzelmiş. Hatta direkt iki tane alayım güzel varsa. Şurada da çantam. <laughs> Alışveriş çantam. Bir de şunu alayım. Oğlum anne sana patates aldı. Şimdi başka avokado da alabiliriz aslında. Avokado öbür taraftaydı herhalde. Tek ufak tefek şeyler alacağım. Ekmek alacağım. Sonra çıkarız zaten. Bakalım neler var değil mi? Şöyle kısa göstereyim. Bu arada hava karardı. Görüyorsunuz. Ee, Zeyd Mirza yatıyor. Birazdan uyanır. Ondan sonra kayınvalidemlere geçeceğim. Eşyaları da daha yeni çıkarttım. <laughs> Ee, yeni fırsatım oldu. Şöyle ekmek aldım kahvaltıya. İki tane krema. Hani öyle çok fazla bir şey değil. Ekmek aldım kendime. Limon aldım. Ee, avokado maalesef bitmişti ya. Avokado alamadım bu sefer. Şöyle iki tane tatlı patates. Ee, şöyle yoğurt aldım Zeyd Mirza'ya. Humus. Sonra böyle bulaşık deterjanım bitmişti. Bunu aldım. Makarna. Ve şu şeyden aldım. Ee, hani şu lens suyu oluyor ya, kabın içine döküyorsunuz. Ondan aldım. Daha bu arada aldığım e, göz lenslerini denemedim <laughs> arkadaşlar. Ama e, sanırım kendimle götüreceğim. E, görümcem bana bir taksın. Bakayım hani becerecek miyim takmayı, hani nasıl olacak. Böyle. Arkadaşlar bakar mısınız? Ne kadar tatlı ya. Biliyorsunuz ki ben e, bu saat markasıyla Böka'yla birlikte çalışıyorum ve uzun senelerdir. Hani sizlere hep indirim kodu falan veriyorum. Ve özel e, sevgililer günü için bakın böyle bir kart yollamışlar ve resmimiz aşırı tatlı değil mi? Bir de tabii saat koymuşlar. Bakacağım, çok merak ediyorum. Sizlere de göstereceğim. Wow. Akif'le bana. Çok güzel. Akif de bayılacak eminim. Bu arada hediye geldi bu. Sizlere de göstereyim dedim. Ee, çünkü sevgililer günü var. Dediğim gibi yakında zaten biliyorsunuzdur. Ve özel indirim kodları var. Sayfada şu an tüm saatlerde indirim var. Ve ekstra benim kodum akif nokta rümeysa'yı verirseniz yüzde yetmişe kadar indirim alabilirsiniz. Mutlaka göz atın. Bakın böyle e, sevgililer içinde böyle saatler var. Çok güzeller gerçekten. Zaten bu markayı çok seviyorum. Öneririm sizlere de. Göz atın sizler de.
Zeyd Mirza.
Yaradana kurban olurum oğlum.
Evet, babamız da Zeyd Mirza Bey de hele şükür uyandı.
Seni yaradana kurban olurum lan.
Ve şimdi gidiyoruz babaanneye.
Ekmeğine bak.
Değil mi? Oğluşumu çok özlediler ya. Haftalardır görüşemedik. Değil mi oğlum?
Oğlum.
<laughs> Bakalım tepkisi ne olacak?
Sen baban neye gidiyor?
Evet.
Kurban olurum sana.
<laughs> Tipe bak. Abo sinirlenme, gidiyoruz gidiyoruz ya.
Oğlum heyecanlanıyor, gidecek gidiyorsun ya.
Abo! Abo sen heyecanlanıyor mu? Baba çirkin yaptı kendini.
Hadi çikin yap, çikin yap. Çikin yap oğlum.
Zeyd, çirkin yap.
Yap hadi, yap.
Şebek. Ay yerim ben seni. Tamam tamam.
Rümeysa Hanım, nereye gidiyorsun? Hayırdır?
Babaannemize gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Uzun bir süre sonra.
Vallahi arkadaşlar benim okulum olduğu için fazla çıkamıyoruz.
Senin okulu bırak zaten, karantinadalardı.
İşte aynen o da var.
Ve uzun bir süre.
Öyle yani.
Ama şimdi çok şükür iyileştiler, o yüzden gidiyoruz.
Aynen öyle.
Bu arada akşam oldu. <laughs> Yemeğimizi orada yiyeceğiz.
Aynen.
Onlar da zaten bizi bekliyor aynen.
Bayağı da acıktım ha.
Sen zaten çok geç uyandın.
Aynen.
Akif kahvaltı da yapmadı. Ve ben de oluşum yaptık.
Güzel uyumuşsun ama ha.
Sen bayağı uyudun. Acaba sonra nasıl uyuyacaksın? Hiçbir fikrim yok.
Oo, yine kafamı kuruyorum, o dert mi?
Hiç sanmıyorum.
<laughs>
Evet, kırmızı ışık.
Buyurun. Hayırdır abi, arabamı el geçirmişsin? Hayırdır yani? Kendin alsana araba.
Ya aslında ihtiyacım olsa gerçekten alırdım da hiç gerek yok.
<laughs> Yok ya, gerek yok.
Çünkü ben önce de bahsettim bu arada. Her şey e, evimizin yanında ya. Hani oldu ki bir gün uzağa taşındık, biraz uzak.
Hayırlısı olsun.
Şu an ihtiyaç duymuyorum.
Bir sağa geçebilirsen. Warte kurz. Şimdi.
Allah Allah. Zeyt. <laughs> Kaymaklı. Oyna. Hiç de kendini yormuyor. Zeyt. Oyna. <laughs> Merhaba. Oyna oğlum. Oynayacağım şimdi ya. Evet, nasıl oynuyor? Artık çarpar Allah Allah.
Arkadaşlar biz tekrardan eve geldik. Hemen saçımı açtım. Yarı bağlamıştım ama sıkı bağladığım için hep acıyor. O yüzden eve gelir gelmez hemen saçlarımı açıyorum. Ve bakalım anlayacak mısınız? <laughs> Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Lens aldım ve onları bugün taktım. Daha doğrusu görümcem bana taktı ve size şu an göstermek istiyorum. Sizce rengi nasıl? O kadar doğal duruyor ki gerçekten bilmiyorum kamerada nasıl yansıyor ama e, herkes çok doğal gözüktüğünü söyledi. E, tabii şu an yüzümde makyaj yok. O yüzden biraz tuhaf durabilir. Ama bir düşünsenize güzel bir makyajla nasıl durur? Bilmiyorum, hoşuma gitti. Tabii ki şu göz altlarımı görmeyin tabii ki de. Bir böyle güzel rimel, hafif eyeliner ve makyaj bence çok güzel durur. Sizce? <laughs> Tabii ben aldım da bakalım e, tek başıma takabilecek miyim? Çünkü dediğim gibi görümcem taktı. Ve ben hiç kullanmadığım için gerçekten bilmiyorum. En son evlenmeden önce bir kere aldım. En son o zaman taktım ve hatırlıyorum ki o zaman da çok zorlanmıştım. O yüzden sadece iki kere falan kullanmıştım. Ama buna şimdi para vermişken e, takacağım tabii ki de. Böyle e, resim veya video çektiğimde falan bence çok güzel durur. Şu an mesela gözümde hiç var mı yok mu hiç anlamıyorum bile. Yani çok hafif. E, ilk taktığımda şu gözüm bayağı bir yandı, sular aktı. Ama şu an hiçbir şekilde hissetmiyorum. Çok hoşuma gitti. Siz de yorumlara yazın. Sizce rengi bana gitmiş mi? Çok e, şey böyle yeşil tonlarda. Bu arada yanlış yere bakıyorum, kusura bakmayın. Yeşil tonlarda ama e, çok gerçekçi bir renk. Bilmiyorum, hoşuma gitti benim. Siz de yazın yoruma. Hani yakışmış mı? Bu arada sizler de fark etmişsinizdir. Yüzüm bu, e, bu <laughs> ne saçmaladım valla. Bu aralar kafayı yedi. Yani çıldırdı. Şu hale bakar mısınız? Gerçekten olacak iş değil. Yani uzun bir süredir böyle bozulmamıştı cildim. Çok üzücü bir durum. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle size gözlerimi göstereyim dedim. Şimdi e, şey yapacağım. Ortalığı toparlayacağım. Zeyd Mirza yatıyor. Ama şu an haline bakın. Buralar böyle. Babası Zeyd Mirza'nın pijamasını giy- giydirirken burada her şeyini bırakmış. Ve tabii toplamak yine bana düşüyor. O yüzden <laughs> ben toplayacağım. Mutfak deseniz makine durdu. Onu boşaltacağım. Ve birkaç kirli tabak. Aynen bunları yapacağım arkadaşlarım. Ee, ama ilk başta ne yapayım? Ben gideyim pijamamı giyeyim. Çünkü bu kazakla ben piştim yani. Üstümü hemen değiştireyim. Saçımı bağlayayım. Sonra zaten açarım tekrardan. Arkadaşlar lenslerimi çıkardım ve umduğumdan çok da kolay oldu. Tuttuğum gibi çıktı zaten. Ee, yarın tekrardan takacağım. Umarım e, kolay takarım. Çok merak ediyorum gerçekten yapabilecek miyim?
Ee, öyle yani. Şimdi buraya oturdum, biraz televizyon izleyeceğim. Bu arada tekrardan neye başladım biliyor musunuz? Bendeki bu eski dizileri, eski dizileri tekrardan izleme sevdası ne olacak? Gerçekten çok zevk alıyorum. Tekrardan Erkenci Kuş'u izlemeye başladım. E, Demet Özdemir'in oynadığı diziyi. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor. O yüzden onu şimdi izleyeceğim. E, vlogu da artık burada kapatayım diyorum. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.